Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar çok bu yakınlarda çok fazla bir e, soruyu görüyorum. Gücün zirvesi, gücün zirvesi, gücün zirvesi. Bu neymiş ya? Arkadaşlar gücün zirvesi bir etkinliktir. Ben tamamen anlatıyorum ki herkes yani bilsin, yeni oyuncu eski oyuncu fark etmez. Gücün zirvesi eski oyuncular biliyor tabii ki, bir etkinliktir. dört gün içerisinde, yani dört gün üst üste bu gücün zirvesi ya bu etkinlik sürüyor. Bu etkinlikle neler yapacaksınız arkadaşlar? Bu etkinlikle gerçekten çok fazla bir şekilde çok fazla bir şekilde güç basmanız gerekiyor. Yani öyle bir şey söyleyeyim. İlk on kişi bir tema alıyorlar. Bu temalar ne veriyor? Bazı buff'lar veriyor. Mesela yeni gücün zirvesi. Mesela bunların gücün zirvesinde eski gücün zirvesindekileri de demiyorum. Yeni gücün zirvesindekiler mesela oyuncular. Arkadaşlar burada mesela e, bakın burada neredeydi lan? Bu mesela gücün zirvesi geldi. Birlik saldırısı yüzde on iki. Eylem puan dolumu artı beş, okçu savunması eksi on. Bu bir gücün zirvesi temasıdır. Yani bu temaya herkesin bir şekilde elde etmek istiyor. Çünkü bu tarz temalar inanılmaz bir şekilde güzeldir arkadaşlar. Bu mesele bu temalar. Ee, ve bu temaları elde etmesi için insanlar çaba harcıyor. Büyük bir güçler basılıyor. Ee, ve bu güçlerle artık e, kimler ne kadar kazanabiliyor bilemiyoruz. Ama sonuç olarak böyle bir şey gücün zirvesi der. Ama ilk on kişi sadece tamamen kalıcı bir şekilde alacak. İlk on yirmiye kadar otuz günlük bir tema alıyor. yirmi elliye kadar galiba on beş günlük bir tema alınıyor arkadaşlar. Bu tamamen böyle, hep böyle olacak. İlk onda kalıcı olarak alıyorlar. on bir ve yirmiye kadar galiba otuz günlük. otuz günden sonra siliniyor tema tamamen. Ve e, yirmiden sonra yirmi bir ve sonrası da otuz günlük bir tema alıyor. Maalesef ben, abi sen niye oynamadın arkadaşlar? Ben size bunu söyleyeyim. Gücün zirvesi ben üç kere oynadım. üç kere oynarken arkadaşlar derken ee, hangi temaları oynadım biliyor musunuz ben? Ee, benim oynadığım temalar çok eski. Yani bunu gerçekten şey değil daha şu an yok. Burada birincisi bunu alıyor, almak istiyordum. O zamanlardan T beş açabiliyordum. Açıyordum. Eski eski zamanlardan bahsediyorum ben. Burada o yirmi kaç? on dokuz yirmi milyon güç bastım ve bu temayı alamadım. on birinci sıra oldum. Üzüldüm ama bu bir şeydir. İkinci temaya bakarken arkadaşlar ikinci temam buydu. Ee, bu temayla baya baya çarpıştım. Bu tema mıydı? Yok yok pardon, çok pardon. Ee, Evet, bu temaydı. Bu temayla baya baya uğraştım. yirmi beş milyon güç bastım, alamadım. Ve son temayı alması için elimden geleni yaptım. otuz altı milyon güç bastım. Piyade savunması için otuz beş milyon, otuz bir milyon, otuz beş milyon böyle bir civarında bir güç bastım ve bunu alamadım. on birinci sıraya geldim. Bu gerçekten üzücü bir şeydir. Ama e, gücün zirvesi bir kumardır arkadaşlar. Ana karanızda, yani ilk sekiz krallık, ana karadaki sekiz krallık bu gücün zirvesi ile beraber, yani sadece sizin krallıklar değil, sekiz tane ana karayı bakacaksınız. Hangi ana karalar, hangi krallıklar olacak artık onlara bakacaksınız. Ona göre ne kadar balina varsa, ne kadar oyuncu varsa hepsi bu oyuncu bu e, temayı alması için elinden geleni yapıyor. Arkadaşlar ilk başında size bunu söylüyorum. Yani burada eğer ki beş yüz günlük, altı yüz günlük hızlandırmanız varsa boş boşuna uğraşmayın. Bunu size söyleyeyim, rahat bir şekilde söyleyeyim ki sonra demeyin ya ben bin gün hızlandırma. bin gün hızlandırman da var, yine de kullanma çünkü hiçbir şey alamazsın. Çok şans eseri binde bir bin gün hızlandırmayla alıyor. Ben iki bin beş yüz gün hızlandırmadan fazla harcadım ama alamadım. Ve bunu üç kere üstelikle yaptım yani. Çok şanstır. Yani ana karanız kaç tane balinası var? Kaç tane oyuncu bu oynamayı istiyor? Kaç tane free to play yıllarca hızlandırma, mesela üç bin, dört bin, beş bin gün, altı bin gün hızlandırma, on bin gün hızlandırma oyuncu gördüm ben. <coughs> Adamlar oynuyor. Eğer ki bin beş yüz günden aşağı hızlandırmanız varsa hiçbir şekilde oynamayın. He, bin beş yüz gün hızlandırma var abi, otuz beş milyon bir hız, bir oyuncuyu. Sen oyna. Yine de şans eseri. Niye diyorum otuz beş milyonluk bir oyuncu? otuz beş milyonluk oyuncu demek ki T beş açmamış. T beş açmamış demek ki Hisar'ı yirmi beş seviye yapmamış. Binalar yirmi beş seviye değil çoğu. Mesela ee, ne, ne nasıl diyeyim, birlik merkezi mesela, hastaneler hepsini yirmi dört seviyede olmalı. Ve bunlar gerçekten çok büyük bir güç. Yani her bir seviyeden başlarken burada bir e, şeye başlarken burada sekiz yüz seksen bir bin mesela bir güç veriyor. Burada bir hastane mesela iki yüz elli bin, iki yüz elli bin bir, e, bir güç veriyor. dört tanesi var. bir milyon güçlerinde. Güç buradan geliyor mesela. Bir diğer binalarda yine aynı şekilde ve çok fazla, çok yüksek bir rakamda. Burada sadece inşaattan hiçbir işe yaramayan bir hızlandırmayla çok fazla bir şekilde kasıyor yani bunu. Ya bu birincisi arkadaşlar. İkincisi ne olacak? İkincisinden bahsedersek teknolojiyle. Teknolojiyle gelirken bir tane T dört olarak bir oyuncu arkadaşlar çok fazla bir şekilde teknoloji yapabiliyor. Yani teknoloji derken arkadaşlar buradaki T beşleri, yani buradaki T beşleri açarken her birisi beş yüz K. Yani burada iki güp iki milyon.
Tamam mı? Burada bir milyon güç veriyor. bir milyon güç veriyor. bir milyon sekiz yüz k güç veriyor yani bunlar. Ee, bilmiyorum burada mesela kalkan burada seviyesi bakın yedi yüz bin bir güç veriyor. dört tane mesela bunlardan var. Bakın dört tane bunlardan var. dört tane dokuz bunlar on olacak mesela. Sonra burada dokuzlar on olacak. Bunlar bin beş yüz gün hızlandırmayla güzel bir şekilde bunları yapabiliyor. Niye yapabiliyor? Burada sekiz, dokuz, on milyon güç ile e, şey inşaattan ve araştırmadan geliyor ve özellikle böyle bir oyuncular, T dört oyuncular böyle birer milyon, bir buçuk milyon T dört var ve bu T dörtleri T beşe çeviriyorlar. Çok az bir hızlandırmayla çok fazla bir şekilde, yani beş yüz günlük bir altı yüz günlük bir hızlandırmayla iki üç milyon güç, iki üç milyon en azından asker çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir üç milyon çarpı altı yap. Çünkü T dörtü T beşe çevirmek altı puan veriyor. Her hesaya her bir e, asker T beş üç milyon, yani on sekiz milyon oradan geliyor. Oradan da zaten sekiz milyon dokuz milyon inşadan ve araştırmadan geliyor. Yani ve geri kalan hızlandırmayla bunu yapabiliyor. bin beş yüz günlük bir hızlandırma böyle olacak. Ama bilmiyorum on beş milyonluk, yirmi milyonluk, yirmi beş milyonluk bir hesap. Abi ben T beş, ben altı yüz gün, yedi yüz gün bir hızlandırma var. Abi sen alamayacaksın. Çok basit bir şekilde söylüyorum. Alamayacaksın. Ve bu temaya gerçekten yani böyle bir kıtayla oyuncu oynayan bir oyuncu ya bilmiyorum e, hiçbir şekilde savaşmayan bir oyuncu bu temayı alsa da almasa da ne olacak? Hesabın değeri katılacak. Değeri katmasın. Bin senede olmasın yani böyle bir şey. O yüzden pek bir önemi yok açıkçası. Ama hadi diyelim e, abi ben otuz milyon güç basıyorum. otuz beş milyon bir güç basıyorum. Neleri almam lazım? Abi ilk başında burada kaynaklarınız yeterli seviyede olması lazım. Yani siz bir anda e, kırk milyon güç basabiliyorsunuz. Basabilecek bir kapasitede olabiliyorsunuz. Hızlandırmanız olabiliyor. Her şeyiniz olabiliyor ama kaynak yok. Kaynakları kontrol etmeniz gerekiyor. Kesinlikle. Hızlandırma. Hızlandırma kesinlikle ve kesinlikle çok çok önemli. Gücün zirvesinden oynaması için hızlandırmalar gerçekten çok çok önemli. Yani burada artık bilmiyorum son dakikalardan e, bir şeylere yapacak. Yani burada iki bin, üç bin, dört bin, beş bin bir hızlandırma olması gerekiyor ki kafan rahatlığı ile bunları yaparsınız. Ve gücün zirvesi maalesef son iki saatlerde her zaman patlamalar oluyor. Yani çoğu balina hep son iki saatte kırk milyon, kırk beş milyon, elli milyon güç basıyorlar. Peki bu gücü nasıl basıyorlar? Adam beş dakikada kırk milyon, elli milyon güç bastı. Ona yüz on milyon güç bastığını gördüm on dakikada. Bunu nasıl yaptı arkadaşlar? Güçlendirme. Hadi diyelim abicim ben <clears throat> free to play'im. İlk başında. Hızlandırmam da var. Kaynağım da var. kırk milyon güç basıyorum. Rezerven yok. Abi rezerve yapmadan iki bin, iki bin, iki bin asker basması nereye kadar olacak? Yani siz buradan bir iki bin asker basıyorsunuz. Sürekli iki bin asker. iki bin asker ne kadar güç oluyor? yirmi bin.
iki bin çarpı on yap, yirmi bin güç alıyorsunuz. Yani burada kırk milyon bir güçten bahsediyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bak böyle düşünün. kırk milyon, en azından bir kırk milyon güç basıyorsunuz arkadaşlar. kırk milyon. Tamam mı? dört milyon, kırk milyon. Eksi, pardon. Eksi yirmi bin. iki bin kere, iki bin kere, yani eğer ki rezervasyon, rezerve yok. iki bin kere siz sadece iki bin, iki bin, iki bin, iki bin asker basmanız gerekiyor. Peki burada önemli olan nedir arkadaşlar? Bu güçlendirmeler neler yapıyor? Bir anda elli bin askeri bir anda çıkartıyor. elli bin asker ne, ne olacak? elli bini çarpı on yap. beş yüz bin bir güç basabiliyorsunuz bir dakikada. Yani burada yirmi tane diyelim. yirmi tane sadece elli kalık var. bir milyon askeri ben beş dakikada basabiliyorum. bir milyon asker on milyon güç olacak. Buradan da elli altı bin elli altı tane yirmi binlik var. Buradan da bir milyon yüz bin. bir milyon yüz bin asker de buradan yapabiliyorum arkadaşlar. Buradan da on bir milyon bir güç olacak. Yani yirmi bir milyon gücü ben on dakikada yapabiliyorum. Bakın bu gerçekten çok önemlidir. Yani eğer ki rezervas-, rezerve yok, yani elli kalık rezervelik, yirmi kalık rezervelik, on kalık rezerveleriniz yoksa bu iş çok zor. Ve normal şartlarda bunu yapmanız hiç mantık işi değil. Peki diyelim bunlar var, hızlandırma var, kaynağım var. Neler yapmamız lazım? Arkadaşlar ilk başında kralla konuşursunuz. Ben gücün zirvesi oynayacağım dersiniz. Gücün zirvesi oynamadan önce mesela bu ayda gücün zirvesi geliyor. elli kalık rezervelerimi basalım. dört tane var artık, dört tane bir tane de kuşatma yapacağım. Burada dört tane elli kalık yapacağım. Hadi diyelim otuz gün hızlandırma istiyor. otuz gün gelecek abicim, otuz gün. Yani dört tane otuz günlük ne kadar oluyor? yüz yirmi gün. yüz yirmi gün hızlandırmaya ben burada ne yapacağım? Buradan elli kalıkları basacağım. Yani iki yüz k asker rezerve yapacağım. Gücün zirvesi geldiği günde bu dört tane elli kalığı ya yirmi kalığı çıkartırım. dört tane elli kalık iki yüz bin bir asker olacak. iki yüz bin bir asker iki milyon güç olacak. Yani siz ilk başında hiçbir şey yapmadan dört tane elli kalık rezerve basarsınız. Ee, ya dört tane e, iki yüz k olacak. iki yüz k'da çarpı on yap. E, iki milyon bir gücü gözden geçirdiniz. Yani rahat bir şekilde T beşlerinizi iki milyon güç bastınız burada. Ya hatta T beş değilim abi. Ee, o zaman sizin durumunuz farklı. T dört isterseniz basarsınız. Çünkü oradan hızlandırma ile rahat bir şekilde çevirebilirsiniz T beşe. Ee, o da daha az hızlandırma ile çevirebiliyorsunuz. Rezervelerimi basalım arkadaşlar. Rezerveler basıldı, bitti. Gücün zirvesi geldiği gün ilk başında rünleri bakmamız gerekiyor. Yani rünlerimizi arkadaşlar burada eğitim hızlandırmalar, yüzde on beş olabiliyor, bazen yüzde on olabiliyor, yüzde yedi olabiliyor ve bunları direkt direkt herkesten bakacak. Mesela burada iyileştirme hızı var. Bunun yerinde eğitim hızı yüzde on beş olacak. Gücün zirvesinde maalesef bazen şanssızlık oluyor. yüzde ondan üstüne çıkmıyor. Hatta bazen yüzde on bile çıkmıyor dört günün üzerine. Ve bazen gerçekten de yani iki gün e, şey artık e, mecbur yüzde onda basacaksın. Ben bir kere hepsini yüzde onda bastım. Yani yüzde on bir eğitim hızıyla ben bastım. Rion'u bakacaksınız arkadaşlar. Rion'u yiyeceksiniz. En iyi birlikten, yani en iyi birlikten konuşuyorsunuz. Hangi birlik teknoloji için bazı krallıklardan böyle bir şey var. Daha fazla bufflar alması için bazı birlikler daha fazla bir eğitim hızı var. Eğitim hızını nereden bakabiliyoruz arkadaşlar? Buradan direkt buraya geçersiniz arkadaşlar. Burada eğitim hızı diye bir şey var. yüzde altmış. Rion'u alacaksınız, ne olacak? yüzde yetmiş beş olacak. on beş. yüzde onda Duke, Duke alırsınız, yüzde beş mi on mu neydi ben hatırlamıyorum da. E, Duke alacaksınız arkadaşlar. Doğru, Duke'u da aldığınız gibi Rion'la beraber artık gönül rahatıyla basabiliyorsunuz. Ama bir nokta var. Bir nokta var arkadaşlar, unutmayın. Gücün zirvesi oynarsınız, kesinlikle medeniyet değiştirmesi gerekiyor. Niye medeniyet değiştirmesi gerekiyor? Burada bakın, burada kıta eğitim hızı yüzde beş Almanya'da var. Ya Almanya mesela örnek olarak veriyorum. Almanya'dan herkes basıyor. Almanya'da ve İngiltere'den, e, pardon İngiltere nerede la? İngiltere'de burada da kıta eğitim hızı yüzde beş var. Artık Almanya veya İngiltere hangisi istersiniz ona geçebiliyorsunuz. Herkes Almanya'dan basıyor. Bunun nedeniyle e, eylem puanı da var. Yani şakası için, yani goy goy yapması için yapıyorlar. Ya eylem puanı da iyidir arkadaşlar. Bu da bir önemdir yani abi, eylem puanındadır. Bazı arkadaşlar son dakikalarda mesela bir şey yapamıyor abi. iki gün hızlandırma için. Adam mesela elli K'lık rezervayı bitiremiyor ve beş yüz K güç kaybederken on birinci sıradan geliyor. Tıpkı benim gibi. Yani ben bir gücün zirvesi oynamak istiyorsam bunları göz önünde bulundurmam lazım. Göz önünde bulundurması şeyle, bulunduran şeyleri arkadaşlar size söylüyorum tekrardan. Medeniyetinizi ilk başında değiştireceksiniz. Medeniyet Almanya olması lazım. Buradan bir şey daha kaybetmeyelim ve bunu da söyleyeyim size. Bakın burada V I P'lerden çok fazla bir şeyler geliyor. Mesela burada V I P on yedide eğitim hızı var arkadaşlar. yüzde yirmi beş. Sizin belki bu kadar olmayabilir. Ama burada ben mesela eğitim hızım var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. E benim altmış abi, niye benimki kırkmış, kırk beşmiş, yani bu elli beşmiş. Bu V I P seviyelerden bazen diyoruz yani V I P seviyesi önemlidir. Bu yüzden söylüyoruz. Eğitim hızı mesela burada da V I P on yedide, V I P on beşte mesela beş daha alabiliyorsunuz arkadaşlar. V I P mesela <clears throat> şey on dört, on ikide mesela yüzde on beş daha eğitim hızı var arkadaşlar. Ve bunlar gerçekten çok çok önemlidir. V I P'nize dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Medeniyetinizi değiştireceksiniz.
otuz gün önce ya hatta şimdiden basabiliyorsunuz. elli karlık rezervasyonlarınızı, rezervelerinizi basabiliyorsunuz. Teknolojiden bir şeyler yapmak istiyorsunuz, kesinlikle basmanız gerekiyor. Yani gücün zirvesi oynamak istiyorsunuz. Burada birisini dokuza ona çevirin. En azından yetmiş gün, kırk gün, otuz gün daha az hızlandırma alıyoruz. Bunları da unutmayın. Hatta teknolojiden de yükseltmek istiyorsunuz. T dörtler yine de rünleri alması gerekiyor. Araştırma hızı, binaları basıyorsunuz. Eğit, e, şey e, ismi neydi? İnşa hızı, rünleri, buff'ları almanız gerekiyor. Title alacaksınız arkadaşlar. Yani unvan artık Duk eğitim için, e, inşa, inşalar için e, burada da araştırma merkezi Yaski'ye, tabii ki yabancı e, krallıklardan böyle bir şekilde dağıtılıyor bu rüyonlar. Rüyonları, kralın buff'ları kesinlikle bekleyin arkadaşlar. Kralın buff'ı kendisi, eğitim hızı var. Eğitim hızı gerçekten önemlidir. Yani eğer ki bir gücün zirvesi oynamak istiyorsunuz, bunları kesinlikle bakmanız gerekiyor. Ama benim e, öyle bir hayalim yok. Çünkü benim en güzel gücüm zirvesi. Eğer ki artık zaten meta tamamen karışık oynamaya döndüm. Meta tamamen karışık oynamaya döndüğünde bu kadar dört gün strese değer mi değmez. Alacak karanlık çökerimi alırım abi. dört kıta beş kıta çıkıyorum artık, ne ne ne, ne çıkacaksam onu öyle yapacağım. iki iki bir yapacaksam ya bir bir üç yapacaksam bunlardan artık piyadeysem tabii ki benim gibi e, şey Aziz Peter'i alacaksınız. Süvari oynamak istiyorsunuz üç kıta en azından. Hani burada ilahi mesken alabiliyorsunuz. Okçu oynamak istiyorsunuz ya karışık oynamak istiyorsunuz. Okçu da tabii ki burada bir teması var. Burada su, okçu saldırısı yüzde on var. Ya ala şey e, Topkapı Sarayı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya hatta karışık oynamak istiyorsunuz. Alacakaranlık çöker de alabiliyorsunuz. Ve bu tema bence yeterlidir yani. Bu kadar güç basması yerinde siz birkaç tane altın kafa etkinliği bitirebiliyorsunuz ve rahat bir şekilde gücün zirvesinin yerinde en azından yüz tane kafa, iki yüz tane kafa basabiliyorsunuz kırk milyon güçten. Her etkinlikte iki milyon güç basarsanız kaç tane kafa olacak siz düşünün yani. Hangisi daha mantıklıysa yorumlarda bekleyeceğim sizi. Arkadaşlar bu video da buradan bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda kesinlikle yorum yazarken sağa kaydırırsınız. Hype'ın üstüne basarsınız. Videolarım öne çıkabiliyor. Teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.